Yeni sezon hazırlıklarını Kayseri'de sürdüren Samsunspor'un oyuncusu Ali Ülgen, en büyük hedefinin Samsunspor'da şampiyonluk yaşamak olduğunu belirtti.
Güzel geçiyor. İlk Samsun'da toplandık. dört beş günlük bir hazırlığımız oldu orada. Sonra Kayseri'ye geldik. Burada her şey güzel gidiyor. Antrenmanlarımız yoğun geçiyor. Yani güzel geçiyor diyebilirim. Yoğun geçiyor ama güzel geçiyor. Yani transferlerle uyumumuz çok iyi. Hemen kaynaştık diyebilirim. Aile ortamı oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bunun için tabii erken ama böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Yani daha da uyuşacağımızı düşünüyorum ama şimdilik her şey güzel gidiyor. Geçen sezon bir sezon boyunca antrenman, maç sürekli yoğun geçtiği için tabii dinlenme fırsatı buldum. yedi gün yani bir hafta on gün ailemle vakit geçirdim. Ama sonrasında çalışmalara başladım Özel Hoca eşliğinde. Güzel bir çalışmamız oldu. Her gün çift antrenmanla buraya hazırlanmaya çalıştım. Kampa da hazır geldiğimi düşünüyorum ama burada da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ya hedeflerim tabii genç oyuncu olarak yani takımdaki diğer abiler gibi şampiyonluk yaşamak istiyorum açıkçası, özellikle Samsunspor'la. İnşallah bu hedefimizi de gerçekleştirebiliriz. Konuşmamın başında da söyledim. Her şey çok güzel gidiyor. Önemli olan aile ortamını, arkadaşlık ortamını oluşturmak gerekiyor. Bunu da şimdiden oluşturduğumuzu düşünüyorum. Ee, hedeflerim dediğim gibi inşallah Samsunspor'da bu sene şampiyonluk. Yani mesajım tabii ki de var. Taraftarımız bizim için çok önemli bir destek. Bu sene onlarla şampiyon olacağız olursak. Çünkü hep beraber başarmamız gerekiyor. Bizi desteklemelerini açıkçası istiyorum. Her zaman destekliyorlar. Bu sene ekstra desteklemelerini istiyorum. Çünkü bütün futbolcular olarak, yönetim olarak, hoca, hocalar olarak yani herkes bir hedefe kilitlenmiş durumdayız. Onlarla beraber inşallah şampiyon olacağız. Geçen senenin ilk haftaları çok güzel geçmişti benim adıma. Taraftarın da beklediği Ali aslında o, onu biliyorum. İnşallah da geçen senenin ilk haftalarında olduğu gibi bunu bütün sezona yayarak eski Ali Ülgen'i herkese izleteceğim inşallah.